Bu kadar ekranlardan uzakta olma sebebim. Birincisi, hanımın kardeşi neyim oluyor lan? Neyim oluyor lan o benim? Kayınço mu oluyor? Baldız mı? Baldız olsa çoktan sikmiştim. Yıllardır bunun cevabını arıyorum. Baldızımı nasıl sikebilirim? <laughs> 700 yıldır bunun cevabını arıyorum. Bacanak oluyor değil mi? <laughs> Bacanağım evlendi. Evet, onun düğününe gittik. Şanssız bir düğündü. Şanssız bir düğündü. Habire kır düğünü yapmışlar. Yağmur hiç durmadı. Yani böyle sağanak yağmadı ama çiseleyerek hiç durmayan yağmur olur ya. Böyle illet, şirret. Öyle sikik bir yağmur. Böyle çamurun içinde falan. Bir şekil başardık onu, o düğünü. Ondan sonra İstanbul'da tabii biraz vakit geçirdik hazır hanımın bütün akrabaları toplanmışken. Bacanak değil kayınço. Pardon, doğru. Kayınço. Bacanak iki kız kardeşin kocaları bacanak olmuyor mu? Değil mi? Doğru. Bayzora. Eyvallah. Ya Türkçe muhteşem dil abi. Başka hangi dilde bacanak var amına koyayım yani? Ne biçim bir dilsin sen ya? Böyle bir dil olabilir mi ya? Bacanak ne amına koyayım? Bunu anlatırken yorulur insan İngilizce'de. You know, you have two sisters and they have husbands. Husbands call each other bacanak. Well, bacanak, that's a nice one, bacanak. Like bajj. Kayınço da olur, daha iyi olur. İlla baldız olmasına gerek yok. Ha, götten diyorsun. Yok. <laughs> Neyse. <laughs> Twitter'da bacanak pornosu izleyenler sessiz. Twitter'da bacanak pornosu mu var? Brother-in-law bacanak değil. Brother-in-law hepsi oluyor. İşte enişte de brother-in-law. Bacanak da brother-in-law. Yani seninle kan bağı olmayan, bir şekilde evlilikle akraban olan her şeye brother-in-law diyebilirsin. Ama brother-in-love o başka bir şey. <laughs> Neyse. Bacanağın düğünello. Ondan sonra geldik. Ben bir gün kaldım. O gün de yayın açacaktım ama hasta oldum çok kötü. Açtım hatta. Geldiğimiz gün açtım. Ertesi gün inanılmaz hasta oldum. Ertesi gün de açacaktım. Hasta hasta Kıbrıs'a gittim. Nereye gittim? Ablamın nişanına. Peki ablam kimle nişanlandı? Ali abiyle.
Ve yıllardır sizden gizlediğimiz gerçek ortaya çıktı. Ya Instagram'ı niye takip etmiyorsunuz? Siz orospusunuz. Tuncay'cım hoş geldin aşkım. Oğlum niye takip etmiyorsunuz? Puh lan size. Nasıl kaçırırsınız bunu ya? İnanılmaz pislikler sizi. Neyse. Onlar zaten ilkokul arkadaşı. I knew it. Ya Gülen'i takip edenler, onun hesabı kapalıydı. Bir ara açık açtığında takip basanlar, onlar çözdüydü zaten. Gül'ün evden story atıyor. Evde bir köpek var. Ali evden story atıyor. Evde aynı köpek var amına koyayım yani. Gül'ün. Ben Gülen mi dedim? Ya Gülen gibi, anladın mı? <laughs> Köyümüz için değil <laughs> Abi dudağında bir şey kalmış. Ben yine temizleyeyim de öpmek için bahaneniz olmasın. Of, burası çok iyi. Aa! Öyle işte nişanlandılar. Dediğim gibi onlar zaten ilkokul arkadaşı. Ne oluyor? İkisi aslında benim bir üst dönemim oluyor. Sonra ben Ali abiyi siktim. Ablama da geçirdim. Ben zaten okula bir yaş erken başlamıştım. Onu tabii ikisine de geçirdim. Sınıf atlayınca ben bunlarla beraber mezun oldum. Oğlum şimdi insan süper zeka olunca böyle şeyler yaşanıyor. Geçirdim yani. Tesbih gibi. Ya, abi yapacak bir şey yok baba. Ben 12 yıllık okulu 10 yılda bitirdim. <laughs> Beni sınıf düşürmüşlerdi abi. Öyle mi? Enişte nasıl düzülür? İşte şimdi aradığım yeni soru, sorunun cevabı bu. Abi mesajı görürsen beni banla. Of, ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Hayır, 31 yazıyor. Ne yapacağız? Ah shit. Ah shit, here we go.
Ah. Hey. Hey. Bu gerçek mi? Abi internette gördüğünüz her şey gerçektir ya. Bunu öğrenemediniz mi ya? Hünkârım aptallık ettim, yapmayın. Bir haftalığına banlıyorum seni, siktir git. Bir hafta çok oldu ya. Oğlum bir hafta çok değil mi? Dur. Anben Arda Dop. Açtım. Seni bir günlüğüne banlıyorum. Siktir git. Hey. Hey. Zaten yayın açmıyor, çok bir şey değil. Caffazi. Çok ayıp ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun. Babam hastalandığında gitmek zorunda kaldım Kıbrıs'a. Gittim. Bana yazıyorlar ki izleyicini umursamıyorsun, yayın açmıyorsun. Amına kodumun çocuğu, adamın başka oğlu yok. Yani kim gitsin amına koyayım? <laughs> Ya haklı. <laughs> Artı bir. <laughs> Adamın başka oğlu yok, ne yapayım yani? Artık Ali abi de var, bahane üretemezsin. Aynı şey mi oğlum şimdi Ali ile ben? Okay, let's go. Cumhur amcaya biz bakalım, sen yayını aç. Abi sen ağlıyorsun. Ablamı verirken ağladım. Amına koyayım, benim bir rollenmeler var. Neye ağlıyorum? Zaten kaç yıldır <laughs> beraberler. Bir de sanki ben veriyormuşum gibi. Böyle bir rollenme var benim. <laughs> Ağladım böyle, sen niye ağlıyorsun falan yapıyor ablam. Ne bileyim amına koyayım dedim yani. Baktım herkes ağlıyor. Ben de ortama uyum sağladım. <laughs> Baktım herkes ağlıyor dedim. Ben de mi koyayım? Hadi amına, ben de koydum yani. Ali abi ailesiyle mi geldi? Evet tabii ki. Arkadaşlar racon olsun ya. Geldi işte isteme merasimi falan filan. Aldım kızı verdim. Tabii gençler konuşmuşlar. Gençler anlaşmışlar. Amına koyayım, neye anlaşmışlar gençler? Zaten kaç? 4 yıl mı 3 yıl mı? Vallahi bilmiyorum şimdi, yalan olmasın. Yani yengeniz duymasın, biz kaç yıldır beraberiz ben onu bile bilmiyorum. Ablamınkinin mi seceresini tutacağım bilmiyorum yani.
Bizim kaç yıl oldu lan? <laughs> Sen 2017. Hayır ya, o kadar eski değil ya. Olamaz ya 2017. Oğlum ben 2017'de Polonya'da mıydım? Hayır ya. 18 falandır o ya. Olamaz oğlum 2017. Dünyanın en iyi Country Balls'u yayınlanmış. Oğlum sizin videonuzsa var ya, çok pis küfür edeceğim sana.